Yaklaşık on yıllık makine. Ee, Vestel'in bir markası. on yılı doldurdu, yani on bir on iki yıl olmuştur belki. Ee, artık bilye dağıttı bakın. Sıkma durumunda zaten uçuşa geçiyor. Hmm, bilyalar tam burada, bunun arkasında. Yalnız şu kötülük var. Ee, bunlar da üst taraftan yekpare demir şeklinde. O yüzden önden sökerek her şeyi önden çıkarıyorsun. Dolayısıyla burası bayağı batacak. Ve umarım o dediğim gibi on bir on iki yıllık makine buna uygun bir rulman buluruz. Aynı rulmanları söküp aynısından bulabiliriz. Sakarya'da çok fazla rulmancı var. Bunun aynısından bulabileceğimi umut ediyorum. İşleme başlayalım bakalım.
İlk önce buradakini çıkarttım. Ee, bir tane böyle uzun ucum vardı. Bunun ucuyla vura vura. Ee, çekiçle bununla vura vura. İlk önce bunu çıkardım. Bakın ses duyuyorsunuz. Ama diğerinin içi daha bakayım. Diğeri şu aşağıdaki ilk suyu alan taraf, o taraf, o daha vahim bir durumda. Ee, zaten o içeri su almasa hiçbir sorunumuz olmayacak. Aynı şekilde çekiçle vura vura bunu da çıkarttık. Bakın böyle bir contası var. Hem bu contadan bulmak lazım. Bu conta taş gibi olmuş zaten. Ee, asıl bizim sorunlu şeyimiz bu. Siz duyuyorsunuz. Bu conta içeri su kaçırıyor. Bu en üstte. Böyle duruyor. Bu içeride içeri su kaçırınca ilk önce bu bilyayı bozuyor. İlk sırada bu var. Bu bilyayı bozduktan sonra sıra bu küçük bilyaya geliyor. Bu küçük bilyayı da bozuyor. Bu daha bozuk tabi. Bakın bundaki ses. Bundaki ses. Bu yine dönüyor. Şu hiç dönmüyor herhalde. Sıfır dönüş. Buna yine biraz canı kalmış. Üzerinde numaraları da yazıyor. Burada bayağı bir rulmancı var. Ee, gidip onlara bakacağım. Şunun içini de güzelce bir e, temizleyeceğiz tabi. Ama en son. Şu an en önemli işimiz bu rulmanların aynısından bulmak. Bulamazsak işimiz yaş. Buluruz kesin de. Ee, ben şundan şüpheliyim. Şunu nokta atışı bulabilir miyiz? Bundan şüpheliyim. Bu öyle alelade bir conta değil. Bakın burada yay var. Yani bunun tam orijinalinden bulsak harika olur. Bir de bunun e, dışı lastik, iç kısmı da şuralar metal gibi.
Yani bunun aynısından bulmamız lazım. Üzerinde kodu falan var. Ee, Vestel'den muhtemelen bulabilirim.
Ve sanıyorum bitti. Şu an en çok su alan e, yünümü diye hatırlıyorum. E, bunu aldım. Bol bol su alsın ki kaçağımız, göçeğimiz var mı inceleyelim. Bu tarafı inceledim. Su giriş tarafını. Kaçak yok. Altta da şu ana kadar yok. E, bir problem gözükmüyor. Bir ısı buna bakacağım. Bir de derecesini yüksek bir program seçeceğim buralardan. Bluetooth ya da sentetik. Bir de ısıtmasına bakacağız. Çünkü e, termostatın da ucu biraz kireçlenmiş. Onu da temizledim. Muhtemelen o da düzelecek. E, toparlamış bitirmiş olacağız. Bir de kirli varsa hanıma söyleyeceğim. Kirlileri atacağız içine. Bir de ağır bir yükle bir çalıştırıp deneyeceğiz. Sonra işimizi kapatacağız. Önden, arkadan, sağdan, soldan bir yerlerden su kaçağı var mı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şu an çalışıyor mesela. Herhangi bir cızırdama falan yok. Her şey normal bir şekilde çalışıyor gibi gözüküyor. Evet, gördüğünüz gibi en çok suyu aldığı program bu sanırım. Bu kadar fazla suyu başka bir programlarda almıyor. Şurayı tam sıkamamışım sanırım. Buradan bir su damlıyor. Şimdi burayı sıkacağım. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlara lütfen yazın. Unutmadan cevaplayayım. Üzerinden zaman geçince unutuyorum çünkü. Hoşça kalın.